Sesim geliyor mu? <clears throat> Bir dakika ayarlayacağım. Oğlum benim de tuvaletim geldi de hala mesaj atmayın be kardeşim, yeter ya. Sanki milletvekiliyim anası. <laughs>
Oo, Kim? Milletvekili.
Hey kankalar, herkese merhaba. Ben Can. Acaba düzgün başlangıç yap. Neyse uzatmayalım. Bekleyin oğlum, bir tuvalete gidip geleyim ya. Anasının nikahı. <laughs> Bekleyin geliyorum. Saçım normal bu arada, farkındaysanız. Evet, diğer saçım fazla G'ye benzediğinden dolayı onu değiştirdim. Biliyorsunuz ki Battlefield birde kalmıştık. İki gündür video gelmiyor. Neden diye sorarsanız abim evdeydi anasını. Ondan dolayı pek bir şey yapamadık. Ama bugün geliyor, büyük ihtimal sadece hafta işleri atarım. Videosuz kalmayın diye ve bölüm bitireyim diye ben de öyle açtım oynuyorum baba, ne bileyim. Bugün sadece ne, çelik ve kan içinde miydi? Çelik ve kan içinde de büyük ihtimal. Onu oynayacağız. Başka bir şey yok. Geçelim o zaman. Baba bakıyorum şöyle hareketler. Çoklu oyunculu hareketteydik galiba. Aynen. Şimdi bakın biz sadece burada kalmıştık. Ondan sonra şu rütbeli arkadaşlar yazacağız. Yazacağız nedir ya? Buraya tıklayalım, hemen başlayalım. Çok ses var hocam. Çok ses var. Devam et diyelim. Bölüme baştan başlama dedi orada. Bir düşman sen. Of, hiç okuyamam, bana ne ya. Ben şu an ortalığı yıktım mı yani? Hani e, ama orayı kesmiştim doğru ya. Dur şey yapayım. Buji bulacaktık ama nerede bu askerler? Ananı avranı. İçeri bomba attım yanlışlıkla. Abi fener var, şunu alsana ne olursun ya. Çok karanlık. Silah sandım, bakayım. Böyle. Ne bu? Aa, bu daha iyi. Budur tamam. İçerisi çok karanlık. Gerçekten çok karanlık. Bak burada mesela az ışık var. Bu kim mesela? Bir kadına benziyor. Elinde çiçek mi var? Çiçeğe benzer bir şey var. Bana ne oğlum, kadınsa sanki benim kadın bana olsa. Burada ruhlar oturuyor. Buralara bakayım, ben kaçırırım çünkü. Ben kendim biliyorum hocam. Şunu aç bakayım. Silah sandı diyor da bir açalım ya da. Ne var? Buji daha bulmadık galiba. Ya da bir tane bulmuştuk. Öyle hatırlıyorum. Orayı kestim oğlum. Şey yapmayın. Ne anlatıyor demeyin. Orayı kestim yani. Sonra bana laf etmeyin. Kapı. Bana ben de görüyorum kapı olduğunu anasını. Sanki bir akıllı sen misin? Tamam, burada bir şey yok. Keşke harita falan da olsa baba ya. Buradan böyle gideceğiz. Aynen. Şuraya doğru gidelim. Onlar ne? Ha bak şurada askerler var.
Ya kültürsüz cahil insan patlaması var bu ülkede ya. İnan diyorum.
Tövbe tövbe. Yukarıdan çocuklar sürekli bir şey düşürüyor. Sen gülle atıyorlar anasına. Kimse var mı? Oğlum hiçbir şey yok. Neden uğraştırıyorsunuz? Ha yukarı var, dur. Ne oldu lan? Ha tamam, pardon. Bak şimdi askerleri şöyle bir hesaplayalım. Bir, tamam mı? Bir. Şurada bir tane var. İki. İki tane. Üç tane var oğlum. Ya şu taraflara gideceğiz. Büyük ihtimal kesin, bak kesin olarak oralara çıkmaz ama buralara gideceğiz. Oğlum umarım şu taraflara falan gitmeyiz. Bak şu taraflara. Neyse inelim. İnelim. Uf, son anda tuttum, yoksa canımız giderdi. Fark ederler mi beni? Arkadan gidelim ya. Yok yok, fark etmez baba. Geliyor mu? Bana mı öyle geldi? Dur geliyor.
Çok karanlık, çok karanlık. Bırak, bırak. Ne motor bulundu oğlum, dur. Sabah mı oluyor, bana mı öyle geliyor lan? Al al al, hızlı al. Tam iki oluyor galiba. Motor parçası bul. Gösteriyor zaten bize. Bu da gitti.
Senin o daşşakların yiyeyim. Sen tek başına bir ordu.
Lan öleceğim. Kaç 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 kaç. Uf. Konuşamıyorum. Savaşırken insan konuşamıyor oğlum. Karanlık etraf, ne yapayım? Gel buraya gel. Gösteriyordu bana az önce ya. Adamlar yüzünden dikkatim dağıldı. Bir anda biri süngü takmasın da. Sanki buradan bir ayak sesleri geliyor baba. Bıçak var orada. Bu da gitti. Oğlum sakin ol lan. Gerçekten siz silah sesi duymuyor musunuz? Bay bay. Haloymuş. Merhaba dedi de. Yemem ben. At var, at var. Bu da gitti. At var, atla. Ya. Da. Aa bu şeymiş. Oğlum atla da hiç olmuyor ya. Kaç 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 kaç. Ananı avradını kaç. Kaç kaç. Lan oğlum etrafı yakıyor. Geri zekalıya bak. Ha, o da mı bitti? Ciddi misin sen ya? Şunu ben bir vurursam. Al silahını al. Tamam. Ben de. Gel bakayım, gel gel gel. Neredesiniz oğlum? Ama canım dolsun, bekleyin aga, bekleyin. Aga. Oğlum birileri bağırıyor. Ha sen sıkıyorsun kanka. Tamam oğlum bekle, geleceğim, bekle. Zorlama. Bekle geleceğim. Bekle oğlum, sorun etme, geleceğim. Bu da gitti beyler. Uf. O bana mı sıkıyor? Tamam bu da gitti. Her şey hoparlörden konuşuyorlar. Hoparlörü vuramıyoruz büyük ihtimal, bilmiyorum. Hoparlörü gösteriyor ama. Mal buradayım. Bay bay. İyi, bundan en azından biraz daha mermi var. Hadi sık. Oha yakıyor, buraya yakıyor. Anasının nikahı be ya. Senin ben... Dur sıkma, dur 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 dur. Adam mısınız siz, durun. Kanka bu adam nereden sıkıyor? Ah kaç. Taramalı ile sıkıyor ya. Ya beni de zaten şuraya saldılar. Aptallar. Bas. Hadi Edwards'ım benim. Bu tarafta adam var diyor. Of, bomba atıyorlar.
والباكر يجي على رفا رجب تايب اردوغان.
Dur bakayım, ben bunları hiç öldürmeden gideyim ya. Üf, uğraşamam. Bas. Şunun gösterdiği yere doğru gideyim ben. De oğlum de. Hani gösterdiği yerde gösterdiği yer olsun sana. Böyle mi gideceğim?
والباكر يجي على رفا رجب تايب اردوغان.
Oha, lavlı geldi. Uf. Harika patlattım. Kanka mermim yok. Üstüne basacağım. Oh. Aha, bir tane de burada. Motor. Al hızlı al al.
Just one more.
Son bir tane. Motor parçasını bul. Lan hepsini tek bir yere koysana ya. Neyse şu tarafa doğru gideceğiz işte. Burayı da hallettiğimize göre o tarafa doğru gideceğiz. Ya karanlık ya. İnsanları ya da rakipleri, rakip diyorum, düşmanları görmek çok zor. Heh, kapattım. Adamlar zaten tüm bir şey yaptı ha. Bir tane de burada var bir şey.
That's all of them. Bess.
Aha, bulduk hepsini. Gidiyoruz. Ama ne taraftan gidiyorduk hocam? Ama şu taraftan geldik zaten. Böyle gidelim. Size bir şey soracağım. Eğer Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar gibi, size bir soru arkadaşlar. Almanların lideri olsaydınız Birinci Dünya Savaşı'nda ne yapardınız? Bunu merak ettim şimdi. Yorumlarda açıklarsanız iyi olur. Böyle de gidiyoruz. Gösteriyor zaten ya. Keşke bir de şey büyütebilsek ama yok, kendisi şey yapmıyor. beş mi bu? Aa, beş valla. beşim benim ya. Eh, beşe gir. Geldik. Aha. Biri saldırıyor. Geldi. Aslanım benim. Senin canını yerim. Kavga ettiğimiz adam geldi son anda be. Of. Canımın içisin. Şoförümüz sensin. Hadi yine şoförlük işini kaptın ha. Çakal. Hadi gidelim ya. Çalıştıralım kızımızı.
I've done everything right. Everything. Oh, my whole sodding life. All I've done is live my life by the manual. By the manual! What's wrong with you? You stupid, you stupid bloody machine!
Dur çalışacak ha.
Come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me.
Hadi.
Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
Aha. Aslanım be.
<laughs> Adamlarım ya. Merak etme komutanım, ben de ya. Canlı yerim. Magnus. Sabah olmuş bile. Birçok hikayeli oyunda, yani bazı oyunlarda aklıma gelmez ama hatırlıyorum. Abicim tamam mı, görevdesin. Sabah olmuyor. Anasının şeyin sabah olmuyor ya. Bunlar hala çalışıyor mu ya? Rüzgardan dolayı mı böyle acaba bunlar? Oğlum benim aracım bu ya. Black Bass. Video sonunda unutmayalım da şunun bir gerçek görüntüsüne bakalım. Ya böyledir de zaten. Bir de bakalım. Arkamı dönebiliyor muyum? Yok. Bas. Şunu ez. Aha araç. Nerede? Oğlum çok fazla var. Çok fazla var baba ya. O patladı. Hadi hadi patladı. Tamam hadi seni de patlattım mı? Bitiyor. Uf. Adamsın be. O hala arkamdaki bana sıkıyor var ya. Nasıl sıkmaya devam etsin. Biraz ortalıktan kaybolayım. Dön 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 dön. Tamir et. Hemen tamir et. Onun da aracı ilerlemiyor. Öyle bir şeyler. Tanka sıksalar aslında mallar daha iyi olur. Tamam izledim. Şöyle şu tarafa bir tane sıkayım da. Bay bay. Sana da bay bay canım. Böyle ilerleyeceğiz. Ama kendi yolumuza çıkalım ya. Böyle olmaz. Çevir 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 çevir. Bomba attı gerizekalı. Uf, tam üstüme attı. Patla. Uf, ne ezdim be. Sana da bay bay canım. Basalım hadi. Şurada küçük bir tank var. Bir tane daha. Bay bay canımsın. Uf, oha. Bir tane daha bes geldi. Ama bu şey best'e benzemiyor. Şu an bana sıkamaz. Sadece füze atar. Öyle de yapıyor. Hadi bir tane daha fırlat. Geldi bir tane daha. Tamam daha atamaz o bombayı. Bir dakika baba, bir dakika. Çevir. Patladı, güzel. Bu Black Bass'in acaba özelliği ne? Yani tam oyun gerçekçi çünkü iki mermide bile şeyde ölüyorsun. Normal maçlar çoklu oyuncularda diyorum. Oyun gerçekten çok gerçekçi. Ama acaba neye göre şey yapıyor? Onu şey yapamadım. Uf oğlum çok güzel tank be. Hedef tamamlandı. Geçtik diyor buraya. İleride bir tane demir yolunda manevra alanı varmış. Oradan galiba bir şeyler yapacağız. Devamını koyamadım. Manevra istasyonu alacakmışız. Şurada tank var. Oğlum ben tek başıma o kadar tank aldım lan. Sen kimsin oğlum? Geldi. Uf, şeyden de bomba atıyorlar şuradan ya. O da gitti. Ama tankı güçlendirelim. Dur. Şurada salak var bir tane. Tank da üstüme doğru geliyor. <laughs> Hızlı geliyor. Onuna oranını. Dur. Geldi. Babam bekle.
Saklan. Bir daha bas. Bas bir daha. Sizlere de bay bay. Tamam, o patlayacak. Evet, çok hoşuma gitti biliyor musun? Hı. İkiye al şunu. Deş bir. Uhuhu. Uf. Sen şaka yapıyorsun ya. Bu da gitti baba. Şu aradan geçelim biz. Bas bas, bir şey olmaz. Of. İki tane bomba aynı anda gelemez ama ya. Bak bak bak. Füze geçti. Senin ananı. Geri zekalı. Bomba attı. Tamam. Onlar ne deniyor unuttum ama. Onlardan bir şey attı. Bir tank daha mı var? Ses geliyor çünkü. Bir tane daha varmış. Abi buradan hemen uzaklaşmam lazım ya. Bir dakika, hemen şurada ben kendimi bir doldurayım. Bekleyin oğlum, bekleyin. Geliyor. Baba geliyor. Bak geldi.
والباكر يجي على
Aha beyler, taarruz oluyor. Oha. Yeni tanklar geldi lan. Oğlum bu kadar da çok tank gelmesin ama ya. Karşı taarruz oluyor. Bir tane daha vurdum patlar. Bay bay. Sen mi bana sıkıyorsun lan? Tamam, iki tane geldi. O da burada. Gitme lan, gel buraya. Oğlum sıkacağına gelip kapıyı açıp yani beni alabilirsin dışarı. Aa bak şey gelmiş. Hoş geldin baba. Aa. Karşıdaki ne lan öyle? Lan oha. Dur dur dur. Beyler adamlar bizi yiyor valla. Az patladık, rahat patladık. Patladık lan oğlum. Hiç beklemiyordum. Çok güçlüler. Hiç beklemiyordum. Ama yine hedeften devam ederiz herhalde ya. Değil mi? Aynen yani yine hedef. Hem geliyorlar da, değil mi? Aa geliyorlar. Dur dur bekleyelim. Böyle uzaktan sıkarak olmaz ya. Vallahi uzaktan sıkarak olmaz, bekleyelim. Kaç tane geliyor? Bekle. Kaç tane geliyor oğlum? Oha. Arkadan da küçük olanlar gelmiş. Şunlar çok tatlı ama. Tamam, biri gitti. Bir daha, bir tane daha gitse var ya patladı. Aha sık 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 sık. Patladı, rahat patladı. Oha hocam sende ne can varmış be. O küçük olan nerede? Onun tankı zayıf ha. Ah. İlerliyorum ben ya o zaman. Baba. Burada mı kalıyoruz? Tamam. Daha gelecek mi?
Sık bir tane daha. Bay bay. Bir şey hallettik diyor. Hallettik. Ne? Bir şey dedi de anlamadım. Kim o şey? Oğlum bir bitin lan. Tamam baba sık, senden bir şey olmaz. Bay bay. Bir tane daha aynen. Bay bay. İşte bu, başardık.
Gol be gol. Girdin mi?
Bizimkiler konuşuyor arkadaşlar. Eğleniyorlar. İlerliyoruz. Şarkı söyle bizimkiler. Ne oluyor lan? Oha! Bomba. Has.
Are you okay, Edwards?
Aa! Gitti bizimki. Aa! Vur patlat, vur patlat. <laughs> Lan. Aa, patlayacak dur.
Sorry, Bess.
Of. Besim be. Abi tek kaldık lan. İşte ilkteki an. Şimdi işte o an be.
Edwards.
Kim lan bu? Aa. Ah be. Oğlum babamız gibi adam ya.
So, what do we do now, driver? We walk.
Eldivenlerini de bırakmış orada. Galiba bitti ya. İkinci Kambra Muharebesi'nde üç yüzün üzerinde tank yer aldı. Bir ay sonra savaş bitti.
Of of. Bitti. Çamur ve kan içinde bölümü bitti arkadaşlar. Harikaydı biliyor musunuz? Hiç beklemiyordum yani, belki ileride falan biter dedim. Burayı da tamamladık. Bir sonraki bölümde rütbeli arkadaşlar yeri var arkadaşlar. Ondan sonra devam ederiz. Neyse arkadaşlar, gerçekten harikaydı. Besin de patlaması üzüldüm ama Bess'e bakalım, bir dakika durun. Bu mu? Gerçek hali bu. Black Bass. Bir dakika. Buymuş beyler. Ama özelliği ne acaba? Bakın burada özellikleri yazıyormuş. Hızlı yanıt ve başlangıç hızı, yüksek güvenilirlik ve süreklilik, çevresel avantajlar, esneklik. Yaygın elektrik kesintileri varmış. Black Bass'te. Yenilenebilir enerji varmış. Mikro şebekeler varmış. Yani insan pek bir şey demez. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.